Büşra ünlü oldu.
Artık kafasına vurdu.
Bence çantaları koymayalım.
Şimdi çantalara bunlardan yerleştireceğiz.
Nereye koyayım bunları?
Yere bir bırakın isterseniz.
Yere değmesin mi altı ki? Şimdilik şöyle koyalım da indirmemiz gerekiyormuş zaten.
Ama
Dinliyoruz.
Bu güzel bir proje. Nar Harekatı'nın bir etkinliği olarak başladı. Tarihçesinden vereyim hiç olmazsa. Ee, o zamanlar proje sorumlumuz İlgen Bülbül'ün e, annesinin köyüne yardım götürme amaçlı e, tohumlarını ektiğimiz bir proje aslında bu. Ee, bugün geldiği nokta güzel sonuçlar veriyor. Bu sefer e, hedef Osmaniye. otuz dokuz kişiyi daha mutlu etmeye çalışacağız. Durum bu.
Teşekkür ediyorum.
Kim geliyor?
Gidiyoruz artık.
Döneceksin etrafında kimin olduğunu bulmaya çalışacağız. Biz sürekli hareketleri değiştiriyoruz, sen fark etmeden işte sana
Hareket değişecek, sen o
Hareketleri değiştiren kim?
Ecem sabaha kadar vaktim var.
Lay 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 lay.
Hadi. Hadi daha hızlı. Gözler kapalı.
Bana yine
Çorum iyiydi, güzeldi. Hani çocuklar heyecanlı heyecanlı bekliyor zaten bizi.
Ben de.
İlkin böyle bir çekingen oluyorlar.
Ha.
Oyunlar falan oynanmaya başlandığında, onlarla
Oradan
Seninkinden açalım ya.
konuşmaya başladığımızda hani sanki ne bileyim onlar bizim kardeşlerimizmiş de biz hani beraber büyümüşüz gibi bir ortam oluşuyor.
Bunun şarjı şu belli de var. Veriyorum belleği sana.
Biz eğleniyoruz, onlar eğleniyor. Umarım öyle olur. Teşekkürler. <laughs>
Merhaba, ben Ünsal. Bizim için çarpan, pır pır çarpan minik yürekleri hayal ediyorum. Tek göz bir odada ders işlemeye çalışan, bizi görünce havalara uçacak olan çocukları çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Gökçe. Çok heyecanlıyım. Şu anda bir saat sonra falan çocukların yanında olacağız. Çok güzel bir ortam olmasını bekliyorum. Onlar da çok heyecanlılardır diye düşünüyorum biz geldiğimiz için.
Sevindirelim, eğlendirelim, gelelim istiyoruz. İnşallah olur.
Hayırlısı. Eğlenelim böyle, güzel olsun böyle. Merak ediyoruz çocuklara. Sabırsızlanıyoruz onlar için. Öyle hazırlandık. Bakalım geliyoruz. Oynayacağımız oyunlar da var zaten. Güzel olsun.
Merhaba. Orada oynayacağımız oyunlar hakkında, sunumlar hakkında son hazırlıkları yapıyoruz. Son kontrolleri yapıyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz ilk tanışma anını. Mutluyuz, heyecanlıyız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ben Ece Damcıoğlu. Gönüllü Kulübü'ne yeni geldim. Maden mühendisliği okuyorum, son sınıfım. Biraz geç katıldım kulübe. Onun dışında Osmaniye'den ne bekliyorum? Çok cıvıl cıvıl böyle çok şeker çocuklar bekliyorum. Bizi karşılayacaklar. Biz onlarla eğleneceğiz, oyun oynayacağız. Keyifli geçecek. Ben fotoğraf çekeceğim bolca. Başka?
Evet, sıcakmış. Hiç de o kadar soğuk değilmiş. Kimse yok. Tamam pampa. Çocuklar buralarda. Zıp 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 zıp.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle. Biz İstanbul'dan geldik hepiniz için. Ee, sizi görmek için buraya kadar geldik. O yüzden biz de çok heyecanlıyız sizi gördüğümüz için ama şu an burada çok kalabalığız. İki gruba ayrılalım diyoruz. Sizlerle tek tek tanışmak istiyoruz. Size sürpriz hazırladık, oyunlar hazırladık. Onlar için şimdi iki gruba ayrılalım. Yarımız sınıfta kalsın, yarımız dışarı çıkalım. Hep birlikte oyun oynayacağız. Tamam mı?
Şimdi benim adım Pervin, arkadaşım Ezgi, diğer arkadaşlarla da sırayla tanışacağız. Bir oyun oynayacağız, küçük bir tanışma oyunu. Herkes kendi adının önüne bir tane sıfat getirecek. Mesela Pasaklı Pervin. Pasaklının ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Düşünün bir.
Pasaklı ne demek?
Pasaklı ne demek?
Biliyor musunuz?
Hayır.
Biliyor musunuz? Ne demek?
Pis demek.
Pis demek, evet, kötü bir sıfat ama sıfat değil mi? P harfiyle başladığı için ben onu seçtim.
Oyunun şöyle bir kuralı var. Mesela herkes kendi adının önüne bir sıfat ekleyecek ya. Bu sıfat kendi adının ilk harfiyle başlayacak. Mesela benim adım Ezgi ya. Ben mesela Esmer Ezgi olacağım. E ile başlayacak önüne eklediğim sıfatta. Anlaştık mı?
Anladık mı?
Güzel gözlü Gülcan.
Bravo.
Akıllı Aysun.
Akıllı Aysun geldi. Duydunuz mu?
Aysun.
Benim adım Mehmet Varlıklı. Benim adım Bekir Ballı Bekir.
Benim adım Oğuzhan, olağanüstü Oğuzhan.
Başka ne yapsak?
Mehmet bulduk. Mehmet olabilir mi?
Bulamadınız.
Maalesef.
Şef hareket değiştiriyor.
Hareket değiştirsek ne yapsak?
Şef, şef. Tamam peki, yapalım. Hala bulamadı. Hala bulamadı.
Bence bulacak birazdan Rahime.
Rahime yaklaştı. Değiştirsek mi ki ya?
Şefimiz hangi hareketi yapacak?
Ne yapsak ki? Bir şey yapalım.
Ökkeş. Ökkeş diyoruz.
Ökkeş.
Aa.
Hadi bakalım. Bakalım kim alacak? Koş, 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 koş. Ne yapmayacakmışız? Kesmeyeceğiz. Bunu söyledik, hatırlıyor muyuz? Evet. Başka yapıştırıcı kullanmayacakmışız. Değil mi? Başka yırtmayacağız kağıdı, hiç koparmayacağız. Peki hangi şekilde kağıt kullanacaktık? Origami için. Hangi şekilde? Sanki dikdörtgendi.
Daire değil miydi? Daire değil miydi?
Daire miydi? Kare. Kareydi, değil mi? Kare. Üstünü boyamayacağız kağıdın, kalem de kullanmayacağız. Yani sadece bu kağıdı kullanacağız arkadaşlar. Başka hiçbir araç gerece ihtiyacımız yok. Başka? Niye?
Ağaca benziyor.
Evet, ağaca da benziyor aslında değil mi? Gövdesi, dalları.
Mantara benziyor mu ya?
Mantar. Evet, benziyor.
Başka? Bu Kadir'in kuşu.
Kadir'in kuşu çok güzelmiş.
Pembe renk. Değil mi?
Pembe renk kuş mu olur?
Olur desene, bizim kuşumuz pembe.
Çok güzel olur, değil mi?
Böyle benim gibi
Çıkar oradan. Bakın böyle tutuyoruz.
Bakın, bu bir tarafını, bir bacağını açıyorum. Şuradan katlayacağım.
Evet, bak göster. Biz yaptık.
Aferin.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna.
Onlar canavar. Arkadaşını çek bak. Çek.
Şöyle indir biraz. Şöyle tam ortala. Bitti. Başkasını al.
Başkasını hemen başkasını yakala. Bak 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 seni çekiyor. Hemen orada dur şimdi. Bak.
Çıkartıyor, alıyor hepsini.
Ama ses kim?
iki, üç,
Görüyor musun?
dört, beş, evet beş.
Hadi ben de çekelim.
dört, beş, altı, beş, Ha, Gökçe altı.
kocaman, kocaman. Abi bununla çekilebilir mi?
Hayır, biz de fotoğrafımızı çekiyor. Herkes ellerini kaldırsın. Kocaman gülümsüyoruz.
Kimin güzel fotoğrafını çekeyim ben?
Hadi bakalım biz biz biz. Herkes ellerini kaldırsın.
Çektim. Çek.
Hadi çabuk çekin hadi.
El sallıyoruz.
Kamerayı sallayın arkadaşlar.
Ben de sallayacağım.
Ben niye çıkmıyorum?
Ya ben kendim...
Hani ben de.
Ben de çıkayım, ben de çıkayım, ben de çıkayım. Ne olur ben de çıkayım.
Ben de çıkacağım. Kamera bana, kamera bana.
Hani bana? Abim.
Hani kamera, kamera. Reji yayında
Ben de istiyorum, ben de. Hani ben neredeyim ha?
Buradan dört yoldaki yakınlarıma.
Kadir Çam.
Pazartesi
Hepsini alırsam ayırırım. Hepsini almam lazım.
Kendi çektiklerinden de oldu zaten.
Ben çekmiyorum.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar.
Öyle yapalım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlarım sizinle konuşmam için beni sözcü seçti.
Bu filmden, çizgi filmle ilgili bir şey öğrendiniz mi? Aklınızda ne kaldı? Sırayla söylemek ister misiniz? Neyi anlatıyordu bu film?
Suları kirletmemeli.
Suları kirletmemeli.
Halil İbrahim Çam.
Hangisi?
Tamam. Halil İbrahim.
İçmeden erkek.
Ökkeş! Gel Ökkeş. Gel gel burada bak.
Ha okey. Neredesin?
TÜBİTAK. TÜBİTAK'ları bana veriyoruz. İletişim, iletişim.
Zaten onlar aynı kutulardaydı genelde de.
Bir de sekiz yaş an TÜBİTAK. TÜBİTAK. Yalvaç.
İletişimleri nereye gidiyoruz? Can burada. Masanın üstüne ayak var.
Bir saniye. Bir saniye.